Elektrik ve doğalgaz fiyatlarına bir Eylül iki bin yirmi iki itibariyle yüzde yirmi zam yapıldı. Vatandaş gelen zamlar sonrası ateş püskürdü.
Yok, bilgim yok. Ne zaman geldi?
Dün geldi yüzde yirmi. Hem elektriğe hem doğalgaza.
Hem elektriğe hem doğalgaza. E, kışa hazırlık yapıyorlar. Az yapmışlar, yüzde elli yapsınlar böyle. Tam böyle yerden bir olak.
Beklemiyordunuz.
Yok. Hiçbir şey beklemiyor.
Nasıl geçin?
Hiçbir zamı, zamları beklemiyor.
Ardı arkası kesilmiyor ama.
E, ne yapalım? E biz kuzu millet olursak e biz de süren çok olur. Yani çobanlar başımızda bizi kuzu niyetine ha bir tarafa ha o tarafa götürürler. Biz de sessiz sedasız gidip geliyor zaten. E demek hata baştakilerinde. Halkın gelirine göre şimdi öyle bir uçurum yaptılar ki bir zengin çıktı, bir fakir çıktı. Eskiden üç tabaka vardı. Ne de zengin, orta, fakir derdik. Direkt ben şimdi bir zengin bir fakir. Bence bu gidişat sömürge sistem. Başka da bir sisteme benzemiyor. Eğer bir maaştan. Ancak bu zamanda bence altı kişilik bir aileden herhalde bir üç dört kişi çalışması lazım ki geçinebilmesi için. Ama ne deyirler? Güzel bir kelime var. Çok güzel kullanıyorlar bu kelimeyi. Fakire dedikleri bu. Senin nasibidir, kısmetidir, şükret haliye. Peki senin neyi? Sen balın kaymağın içinde yüzerken o nasıl bir adalet oluyor? Sistem bunun neresinde?
Vallahi bilgimiz yok. Her gün zam geliyor. Hangi zamdan bahsedeceğiz ki?
Peki bekliyor muydunuz böyle bir zam?
Nerede bekleyelim? Biz hiç kim ister ki her gün her gün zam gelmesin?
Hı hı.
Yani yapacak bir şey yok.
Kış gelmeden doğalgaz zammını nasıl karşılıyorsunuz?
Vallahi kış gelmeden doğalgazın zamı nasıl karşılıyoruz? E tabii ki tepki ile karşılıyoruz. Yani şimdi bunu hiç kimse şeyle karşılamaz yani, olumlu karşılamaz. Değil mi?
Geçinebiliyor musunuz? Ay sonunu getirebiliyor musunuz?
Vallahi ay sonu iple çekiyoruz. Şu anda cebimde kaç lira param var? otuz lira param var. Eve gideceğim bile otobüse binmekten korkuyorum. Nasıl gideceğim eve? Ta Bağlarbaşı'na gideceğim. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım?
Ne oldu?
Eğer ben dünya tersine dönerse inşallah düzelir. <laughs> Yapacak bir şey yok.
yüzde yirmi zam geldi. Bilginiz var mı?
Bilgim var.
Bekliyor muydunuz böyle bir zam?
Bekliyoruz.
Alıştınız mı?
Alıştık tabii.
Nasıl geçiniyorsunuz?
Zor geçiriyor. Nasıl geçiniyor?
Ay sonu geliyor mu?
Ay sonu zor geliyor.
Zam geldi. Bilginiz var mı?
Hayır, bilgimiz yok.
Bekliyor muydunuz böyle bir zam?
Vallahi beklemiyoruz. Yılbaşıya kadar beklemiyorduk.
Hı hı. Ne yapacaksınız gelen zamlar sonrasında?
Geliyor zaten zam. Üst, üst, zam üstüne zam zaten geliyor.
Hı hı.
Hayırlısı.
E ne yapalım? Yapacak bir şey var mı?
Geçinebiliyor musunuz?
He? Yok. Kim geçinebiliyor ki Türkiye'de?
Her, herkes herkes zararda, herkes çalıştığı şeyini karşılığı ödemiyorlar yani. Ne yapacak?
Durum nereye gidiyor?
He? Valla durum ancak milletin elindedir. Yok yok, intihar etmeye gerek yok ama herkes mi intihar edecek? Türkiye genel mi intihar edecek? Durum milletin elinde. Sandık geldi mi sandıktan ancak çare sandıktadır, başka çare yok.
E, zam geldi işte zaten sonumuz da gelmiş. Daha buyur.
Bekliyor muydunuz böyle bir zam?
Biliyorum o yüzde yirmi beş, bu da yüzde yirmi beş. Artık alışmışsınız. Biz kuzu gibi. Kim bizi hangi tarafa çekerse o tarafa gidiyoruz. Daha bundan iyisi mi olacak?
Gelen zamlara tepkiniz bu yönde artık.
Ya tepkimiz ne olacak? Hani bırakıyor mu bir yürüyüş yapalım? Kesinlikle bırakmıyor adam. Yürüyüş olmadıktan sonra
Geçinebiliyor musunuz?
neyi geçineceğim? Kızım neden geçineceksin? Yani nasıl geçineceksin?
Az önce bir vatandaş eve gitmek için cebinde sadece otuz lirası olduğunu söyledi.
Olabilir. Belki de evine ekmek götüremiyordur. Şimdi diyor ya insanlar neden aç? Aç oğul aç. Daha bunun acı nedir? Yani illa cebinde para olmaması mı? Aç, çoluk çocuğuna geçindiremiyor. Adamın üzerindeki de işte böyle şiş, şişmanmış. Neymiş? Adam acmış. Ya aç. İnsanlar aç, perişan. Evinde fatura. Sen git. Sabahleyin fırına git. Bak biz kuyruktayız. Yani ekmek kuyruğundayız. Kuyumcuya git. Bak bizimkilerini gör. Bizimkiler kapıda durmuş, etrafına bakıyor. Neden? Neden işsizlik çok? İşte hepsi buralara geliyor. Eskiden iki, birkaç dönem çok iyiydi. Normaldi. E şimdi tam yani hepimize